Evet arkadaşlar. Malum topların fiyatı iki bin üç bin liradan aşağı doğru düzgün patlamayan bir top yok. Çok az var. Zaman geçtikçe hepsi patlıyorlar. Ama ben kendim kuzenimle ikim, ikimiz çok güzel bir top yaptık. Ama siz tek başınıza da yapabilirsiniz. Şimdi malzemeleri söyleyeceğim. Bir de topu gösteriyorum. Evet arkadaşlar, top bu. <laughs> Nike yazmış arkadaşlar. Şöyle güzel bir top arkadaşlar. Bayağı ya, ya kullandığım eşyalar arkadaşlar, hemen gösteriyorum. Arkadaşlar ben eskiden kalma dördüncü sınıf kağıtlarımı kullandım. Bayağı bir fazla. Yani bir kırk elli tane falan kullandım. Stek de yapabilirsiniz. Öbür malzemeye geçelim. Öbür malzemede bant arkadaşlar. Bant biraz böyle şey olması lazım. Sert ve yapışkan. Bir de iplik var. İsterseniz iplik kullanmayabilirsiniz. Bir de alüminyum var arkadaşlar. Ama alüminyumu bitirdiğim için gösteremiyorum. Böyle videolar daha çok gelmesi için abone olun. Top çok iyi.